Abi bu topraklar hakim unsur olarak Müslümanların. Çünkü Müslümanlar yani savaştı, Müslümanlar kurdu. Yani Anadolu'yu İslam toprağı yaptılar bir defa, değil mi hani? Bir defa bu Anadolu Müslüman toprağı olduysa bu kıyamete kadar Müslüman toprağıdır burası. Yönetimler değişebilir. Mesela asker arasında veya diyelim halk arasında Müslüman olmayan insanlar olabilir. Mesela İslamcılıkla ilgili de şimdi bir bölümde konuşacağız ya. Yani bir insan mesela Müslüman olmadan İslamcı olabilir. Tamam mı? Yani o bir ideolojik bir duruştur aynı zamanda. Ama hakim unsur olarak Anadolu toprağı Müslümanlarındır. Bunu yani yüzlerce yıl Müslümanların olduğu için böyledir. Bugün bir Müslüman olmayan birisi bu toprak bizim derse kardeşim önünde çok yol var daha. Yani öyle hemen olmuyor.
O zaman Kırım topraklarından tut Eflak, Boğdan'a, Balkanlara kadar bütün e, diyarda bu geçerli oluyor olması lazım ama değil.
Yani şu an değil işte ama yani bu bir ideal işte.
Eyvallah, ideal olarak evet.
Hatta şöyle söyleyeyim yani Cenab-ı Hak
Sen daha gerçekçi bir perspektiften bakıyorsun, onu anladım abi.
Ben evet biraz
Ama bu da hayalcilik mi?
yani şöyle
o da değil, hayalcilik de
Onu
hayalcilik değil.
değil.
Yani normal şartlarda ya mevcut Türkiye'de de Müslümanlar mesela Cumhuriyet kurulurken en çok kimin kanı döküldü bu topraklarda? Müslümanların döküldü. İşte bu bir realite. Ya bunun aksi iddia edilebilir mi? Edilemez. Belki Cumhuriyet kurulurken İslam ile sorunu olan insanlar olmuş olabilir. Ama bu devlet yani bu Anadolu işgal edildiğinde kim kanını döktü? Çoğunluk olarak kim döktü? Müslümanlar döktü.